Hayırlı günler diliyorum. Seyrani mahallemizdeyiz. Seyrani mahallemizdeki kentsel dönüşüm çalışmaları gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bu kentsel dönüşüm Seyrani'nin yenilenmesi, Seyrani'nin değişimi, dönüşümü ve Seyrani'nin güzelleşmesi manasına geliyor ki şu anda içinde bulunduğumuz nokta Kardeş Şehirler Caddesi'nin başlayıp arkamdan ön tarafımızdaki Bekir Yıldız Bulvarı'na bağlanacak olan içerideki ana hatlardan bir tanesi. Ve şu anda bunun yol yapım çalışmaları başladı. İnşallah bu yol yapım çalışmaları tamamlanmasıyla birlikte Seyrani kentsel dönüşüm etapları içerisindeki hedeflediğimiz ana bulvarlardan bir tanesini açmış olacağız. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmak nasip olsun. Tabii ki Seyrani'nin içerisindeki yollar, parklar, çevre düzenlemeleri, bunların hepsi bir bütünle birlikte Seyrani kentsel dönüşüm alanının yenilenmesi demek, Seyrani kentsel dönüşüm alanının tamamlanması demek. Bu minval üzere yoğun bir şekilde bizim ekiplerimiz çalışıyor. Bu bölgenin içi ihtiyaçlarını, eksiklerini tamamlayabilmek üzere. Hedeflerimizden bir tanesi iki bin yirmi üç yılı itibariyle buradaki birkaç tane parkı tamamlamak, hayata geçirmek ve ana bulvarlara ulaşımı sağlayacak olan iç yollarını da açmaktı. Şu anda bu çalışmalara başladık. İnşallah iç yollarını bu yıl itibariyle tamamlayacağız. Parklarımızın çalışmaları devam ediyor. Onlar da tamamlanacak ve bu bölgedeki yeni yaşamlarına başlayan hemşerilerimizin istifadesine, kullanımına sunulmuş olacak. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanılsın.